Güzel bir günden hepinize merhaba. Umarım herkes iyidir. Bugün tarot yolculuğumuza beşlerle devam edeceğiz. Beşlerin genel anlamına baktığımızda hayatımızdaki değişimleri ifade ederler. Belki bu değişim statü konumumuzun değişmesi olabilir. Belki de kalbimizdeki bir değişim. Bazı değişimler tartışmalarla gelirken bazıları umut içerisinde gerçekleşir. Ve bazıları da çok gizemlidir. Şimdi beşlerin genel anlamı böyleyken bir de teker teker diğer anlamlarına bakalım. Değnek beşlisiyle başlayalım mesela. Evet, Five of Wands. İşte burada. Evet, şöyle koyarsam daha güzel görünüyor sanırım. Evet, ortamı görüyorsunuz. Büyük bir rekabet, büyük bir çekişme var. Uyuşmazlıkların ve anlaşmazlıkların olduğu bir ortam. Uyumsuz bir yer. Ee, ve burada insanın kendini kanıtlaması gerekecektir. Bireysel farklılıklar söz konusudur. Uzlaşma olması gerekir böyle bir ortamda ama rekabet çok yüksektir. Bir amaç var ama buraya birden fazla insan ulaşmak istiyordur. Ve bu diğer rakipleri de elemek gerekir. Bu ortamda bir lidere ihtiyaç vardır. Ee, ilişkilerde fikir ayrılıklarından, tıkanmalardan bahseder. Belki bir aşk üçgeni söz konusudur. Ya da partnerinize göz diken bir rakip vardır. Parasal konularda da ikilemde kalmalar olabilir. Genelde iş ortamının huzursuz ve rekabetçi bir ortam olduğundan bize bahseder. Değnek beşlisi oldukça zorlayıcı enerjileri olan bir kart. Sıradaki kartımız ise Kupa beşlisi. Evet, bir zorlayıcı enerji daha. Burada bu şekilde resmedilmiş. <clears throat> Kupa beşlisi ise üzüntünün, karamsarlığın, hayal kırıklığının olduğu bir karttır. İçine kapanmayı, reddedilmeyi ya da birine kırgın, küs olduğunuzu gösterir ya da olmayı. Ayrılık olabilir, ayrılığa bağlı bir depresyon olabilir ya da bir yerden ayrılmak olabilir. Sonuçta hüznün kartıdır. Yalnız kalmaya ihtiyaç duymuş bir birey vardır. İçine doğru yönelmiş bir birey vardır. Kalbi kırıktır bu bireyin ve gözyaşları hala akmaktadır. Olaylara karamsar, karamsar bir bakış açısıyla yaklaşır.
Aslında ilişkilerde ise bu ayrılık söz konusu. E, partneriyle hala bir bağ vardır aralarında. Veya kariyerden bahsedecek olursak bir şeyle vedalaşması gerekmektedir. Veya sınavlarını veremediğine, işle ilgili de hayal kırıklığına uğradığından söz edebiliriz. Para kay- para kaybı olabilir. İş yerinde olumsuz gelişmeler olabilir. Oldukça olumsuz bir kart, benim de yüreğim dağlandı açıkçası. Kupa beşlisinde normal, yani bildiğimiz tarot destesindeki sembolizmada üç kupa yerde, iki kupa hala ayaktadır. Bu da bize umudun hala var olduğunu, karamsarlıktan çıkmamız gerektiğini de söyler aynı zamanda. Peki. Kılıçların beşlisi ne yapıyormuş bakalım. Kılıçların beşlisinde mücadele var. Ama bu mücadele kazanan ya da kaybeden belli değil. Agresif bir ortam, saldırgan bir ortam, zorbalık olan bir ortam var. Belki haksız rekabetler söz konusudur. Birinin elinden bir şey almayı da gösterir. Gururun ve kibrin yoğun olduğu bir karttır bu. Bu. Haksızlığa uğramak da söz konusu olabilir. Uzlaşma bu kartta da yok maalesef. Ama kartı diğer kartlarla beraber de yorumlamamız gerektiğini unutmayalım. İlişkilerde bu kart gelir ise zorla sona erdirilen bir süreçten bahsedebiliriz. Uzlaşmanın olmadığı ve bir tarafın baskın olduğu, egoist olduğu bir süreçtir bu. Kariyere baktığımızda yine aynı şekilde güç gösterilerinin olduğu, egoist ve güçlü olan tarafın zorbalık yaparak gücü sağladığı, yenilginin veya zaferin meydana geldiğini görebiliriz. Parasal anlamda zorlu bir dönemden bahseder. Kar, kar da olabilir bu, zarar da. Genelde rakip yüzünden zarara uğramayı da gösterebilir. Ve son olarak paraların beşlisi. Evet. Bayağı zorlandım bunları ifade ederken sizlere. Çünkü gerçekten içi daraltan bir seri. Hani bir tane pozitif enerji yok burada. Para beşlisi ne geldiğimizde burada bir çaresizlik enerjisi, yoksulluk, hastalık, kayıp enerjisiyle karşılaşırız.
Burada zaman kaybı da olabilir bu. Sevgi eksikliği, para eksikliği de olabilir. Ya da eksik olan hayatınızda ne varsa bu odur, onu gösterir. Maddi anlamda sıkıntı, fiziksel anlamda geçici bir rahatsızlık da olabilir. Kendini yetersiz ve eksik hisseden bir bireyi de temsil eder. Bu kartı görürseniz bir bilgenin size nasihat etmesi ve bu ruh halinden çıkmanızı sağlaması tavsiye edilebilir. İlişkilerde baktığımız zaman bu karta tek taraflı aşk olabilir bu. Ya da ilişki istediği şekilde ilerleyemiyordur. Partner ilgi göstermiyordur. Ya da kendisine zaman ayırmıyordur. Kariyerde ise memnun olmadığınız durumlardan, istenilen pozisyonda olamamaktan bahseder. Belki de işsizlik bunalımıdır. Kazanç azdır. Sonuç itibariyle sabırlı olunmalıdır. Maddi kaynakların yetersizliğinden ve harcamaların azalmasından, kısıtlanmasından da bahseder. İşte böyleydi beşler. Her biri birbirinden zorlayıcı enerjiye sahip. Hafif belki şu kupa beşlisiyle değnek beşlisinde biraz umut ışığı var ama diğerlerinde bilemedim. Kendinize iyi bakın.